Şahkan kimdir? Şahkan öğrenmeye açık, tutkulu, heyecanlı bir karakterdir. Ayrıca Yıldız Teknik Üniversitesi'nde sanat yönetimi 4. sınıf öğrencisiyim. Babamın tiyatrocu olması sebebiyle de sanatla iç içe bir çocukluk geçirdim. Ortaokulda da müzik öğretmenim sayesinde gitar çalmaya başladım ve birçok organizasyonda sahne aldım. Şimdi de bu yolda ile sizlerleyim. 2019 yılında Hakan Eren ile tanışmamla başladı. Hakan Eren okulumuzdaki bir derse konuk olarak gelmişti. Daha sonra sosyal medya aracılığıyla iletişime geçtik. Ve Lale Belkıs'la olan düetim Saadettin Dayıoğlu imzalı Hayat Zor'u ortaya çıkarttık. Daha sonra da Bin Yıldız ve ardından Bu Yolda Maxi Single'ım ile tekrardan sizlerleyim. İlk sahne deneyimim. Sanırım 12 yaşındaydım. Stabilize adında bir müzik grubumuz vardı. Bir ilkokula konser vermeye gitmiştik ve bilet fiyatlarımız sanırım 3 TL'ydi. Bu yolda sözü ve müziğinde imzam olan ilk projem, o yüzden benim için çok çok önemli. Şarkıyı aynı zamanda yönetmenim olan Gökhan Özdemir'le birlikte yazdık. İşte çok sevdim hep ağladım arada diye başlayıp Aya'yla bitirdik. Daha sonra Sadun Ersönmez'e yolladık. O da çok güzel bir aranjeyle cevap verdi. Klibi de İğneada'da Gökhan ve yönetmen yardımcımız Can Özmutlu ile 3 günde tamamladık. Ne kadar sürdü? Ya sanırım başladık ve bitirdik ya. Başladık ve bitirdik. Repertuarımda seyirciyi sıkmamak için özen gösteriyorum. Aynı zamanda seyircinin duygusunu kaçırmamak çok önemli sahnemde. Bunun bir matematiği olmalı bence. Şarkıyı dinledikten birkaç gün sonra tekrardan o şarkıyı canım çekiyorsa bence o şarkı olmuştur. Ama bunun belli bir formülü ya da matematiği bence yok. Hislerim ne derse öyle hareket ediyorum. Tabii var. Birincisi Sezen Aksu, ikincisi de Justin Bieber. Neden? İkisi de çok başarılı bir isim ve ikisine de yakın hissediyorum. Beni dinlemeye ve izlemeye devam edin. Çünkü size dinleteceğim daha çok şarkım var. O yüzden takipte kalın. Milyon TV ailesine de teşekkür ederim.
Yürüdüm yürüdüm, üşüdüm, düşündüm bu yolda. Övüldüm, sövüldüm, kırıldım, döküldüm solumdan. Ay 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 ay.